Kedimiz bize 3 gün önce trafik kazası sonucu araba çarpmış.
Geçirdiği trafik kazası sonucunda alt çene kemiğinde kırıkları olan sokak kedisini ameliyat öncesinde Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan ziyaret etti. Kedinin durumu hakkında veteriner hekimden bilgi alan Başkan Gürkan, sokaktaki canların her zaman yanında olduklarını söyledi.
Kedimiz bize 3 gün önce trafik kazası sonucu araba çarpmış. Mandibula dediğimiz alt çene kemiğinde kırıklar var. Diş yapısı tamamen bozulmuş. Geldiğinde ağız boşluğu ve solunum yolları tamamen pıhtılaşmış kan ile doluydu. Solunum çok zayıftı ve beslenme hiç yoktu. Yaklaşık 72 saattir iç kanama geçirmemesi için gerekli önlemleri aldık. Soluk borusunu temizledik. Solunum, sindirim yollarını temizledik. Şu anda solunumu normale döndü. Beslenmeye başladı. Kendimiz besliyoruz. Çene kemiğini ameliyata alacağız. Dişlerini ve çenesini ciddi 3-4 saatlik bir ameliyat geçirecek. Tamamen toplayacağız.
İlgilenen herkese, veteriner hekim arkadaşlarımıza, herkese çok teşekkür ediyoruz. Kediyi bulup buraya getiren kızlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Soayko'ya çok teşekkür ediyoruz. Herkesin yüreğine sağlık. Sağ olun.